Aslanın arkasından konuşurlar çakallar, böyle çakallar işte. Dönüp bir önce kendi arkasına baksın o söyleyen kişi.
Erdoğan paşa adam, kimse yargılayamaz ki onu. O kendini yargılasın.
Vatana ihanet ne zaman etmiş Erdoğan pardon? Vatana ihanet etse bugüne kadar zaten Türkiye batmıştı.
Vallahi ilk önce kendilerine baksınlar. Onlar vatan haini, yaptıkları icraatlara bakacaklar.
Önce bizi yargılasınlar, ondan sonra reisi yargılarlar. Varsa öyle yüreği yeten delikanlı çıksın yargılasın hadi reisi. Yani bunu hala çözememişler herhalde. Yani bizi böyle uyuyan böyle asalak sanıyorlar herhalde. Hadi çıksınlar yargılasınlar. Yüreği yeten, maçası yiyen varsa yargılasın.
Daha çok beklersin. Onlar eskiden de kimseyi kimseye yedirmiyorlar. Herkes kime sahip çıkacağını çok iyi biliyor. Bunu en basiti on beş Temmuz'da gördünüz. Yani sakın öyle bir aptallığa kalkışmayın. Daha önceki gezi olaylarındaki gibi kimse taviz de göstermez. Bunları geçin artık, bu rüyaları da bırakın.
O gün gelecek, bunlar hesap verecek. Bunu da demokrasi içerisinde yapacağız. Hiç öyle başka yola falan tavassut etmeyiz. Ha diyorsalar biz demokrasiyi kaldırırız, seçim anlamsız, ona da yüreğiniz yetmez. Ona da gücünüz yetmez. Bizdeki sabır çelik iradede. Kararlılık da çelik iradede. Ben o mahkemede bunların yargılandığını göreceğim. Ve bütün bu yargılamalarını T R T ekranlarından canlı vereceğiz. Uluslararası dillerde de vereceğiz ki herkes bilsin, bir daha hiç kimse vatana ihanet etmesin. Vatana ihanet edenlerin ne hale düştüklerini bütün suçlarıyla herkes görsün. T R T'den bu mahkemeler canlı olarak yayınlanacak.
Bizim Erzurum'da bir laf vardır. Aslı bal olanın nesli bal olur, aslı bok olanın nesli bok olur. Aykut Erdoğdu bir aslına bir baksın. Nereden geliyor? Bugüne kadar kimin yatağına girmiş çıkmışlar. Ondan sonra Erdoğan'ı bir yargılasınlar da görelim onları biz yani.
Kendi partilerinin zaten zihniyetinde bu var. Kendileri gibi olmayan herkesi vatan haini gibi yüzyıllardır lanse ediyorlar. Yani Cumhuriyet Halk Partisi kurulduğundan beri kendilerinden olmayan herkesi ya öldürmüşler ya saf dışı bırakmışlar. Erdoğan'ı zaten onların eline düşse Erdoğan'ı parçalarlar. Ama yapabiliyorlarsa yapsınlar. Bu ülkede milletin iradesi var. Milletin iradesinin olduğu yerde bir partinin hükmü geçer mi? Geçmez. Erdoğan'ı düşürebiliyorlarsa düşürsünler, yargılabiliyorlarsa yargılasınlar. Başka bir şey söylemiyorum.
Tayyip Erdoğan'ı yargılayacağım, margılayacağım hikayesi sökmez. Darbe işi bitmiştir artık.
Kendisi halüsinasyon görüyor herhalde. Bu asla gerçekleşemez. Kendisi tamamen rüyalar peşinde. Bu asla olmaz. Darbeye destek verdikçe de kendini açıkça kimliğini açık etti. Recep Tayyip Erdoğan'a hiçbir şey olmaz. Biz olduğumuz sürece asla da ona bir şey olmayacak.
Recep Tayyip Erdoğan'ı vatan haininden yargılayacak, öyle mi? Recep Tayyip Erdoğan bu vatan haini olmuş olsaydı eğer bu ülkeye bu kadar icraatte bulunmazdı. Vatan haininden yargılamak istiyorsa öncelikle biz onları yargılayacağız. Ondan sonra bunları konuşsunlar. Öncelikle kendi bir geçmişine bir baksınlar. P K K ile kol kola gezen insanlar vatan haini bize diyorlarsa eğer, Davos'taki o bir dakikalık, sadece Davos'un bir dakikalık konuşmasını dinleyin. O zaman Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkeyi nasıl savunduğunu ve nasıl bir şekilde ilelebet muhafaza ettiğini görürsünüz zaten.
Onlar önce kendilerine dönüp bir baksınlar ya. Vatana hainlik yapan kendileri mi? H D P ile iç içe olan kendileri mi? Erdoğan mı? Ona bir dönüp bakacaklar ya.
Bence onu yargılayalım. Sevimsiz bir adam, kendini bilmeyen bir insan. Kesinlikle bu ülkede hiçbir zaman bir şeyi beceremeyen bir insan. Eski dönemleri, ben eskiden ben de İstanbul'da oturuyorum. Eski dönemlerini biliyoruz. Bu arkadaşı halk da tanıyor, biz de tanıyoruz. Onun için kesinlikle öyle bir şey yapma şansı sıfır.
Ben bunu kabul etmiyorum. Erdoğan hiçbir zaman vatan haini olmamıştır. Olacağını da hiç düşünmüyorum. Ne yaptıysa Erdoğan bu vatan için yapmıştır. Gerekirse canını dahi bu yolda feda etmeye hazırdır.
Memlekete faydalı bir adam Erdoğan. Onun yerine Kılıçdaroğlu gelse yüzde birini yapamaz. Erdoğan arada bul yani. Milletvekili bir daha olamayacak. Ama Erdoğan hep olacak. Memleketin için faydalı çalışıyor.
Önce onlar kendilerine bakacaklar. Recep Tayyip Erdoğan öncesini ve sonrasını bakmamız lazım. Onun bu ülkeye yaptıkları ile onların geçmişte yaptıklarını bir irdelemek lazım. Onlar kendilerine baksınlar. Çünkü onlar hala da bu ülkenin çocuklarına kurşun sıkanlarla beraber yürüyorlar. Recep Tayyip Erdoğan yerli ve milli bir politika gidiyor. Onun için biz Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasındayız. Asla onun yalnız bırakmayacağız. Onlara da hak ettiği dersi inşallah bu millet bir daha sandıkta verecek inşallah.
Erdoğan bu vatana ne yaptı ki yargılayacaklar? Erdoğan'ı yargılayacaklarsa vatana ne yaptığını önce göstersinler, delillerini sunsunlar. Zaten halk her şeyin iyisini bilir. Adalet neyse o yerini bulur zaten.
Bence önce kendilerine, içlerine bir araştırma yapsınlar kendilerini. Kimin ne olduğu zaten orada hem bütün millet biliyor zaten.
Yapamaz. Tektir o. Tek olan adama, güçlü olan adama kim ne yapabilir? Yapamazlar. Ya bir şey diyeyim ben sana. Ben Kürdüm biliyor musun? Beş parmak bir mi? Bir değil. Şimdi o da dört dörtlük. Hangi başkan dört dörtlük oldu ki o olacak? Yani o da kendine göre bir şeyler yapıyor. Yararlanmaya çalışıyor. Bazenlere yaralı. Şu an Türkiye'ye sor, yüzde yetmişi ondan memnun, yüzde otuzu memnun değil. Bu neden yüzde otuzu ondan memnun değil? Onu çok merak ediyorum.
Biz de toplum olarak onu yargılarız. Hiç de yani yargılayamaz. Kim kimi yargılıyormuş? Koskoca Cumhurbaşkanı'nı kim yargılıyor? Tayyipçi olarak biz de onları yargılarız.
E, yanlış söylemiş, yanlış konuşmuş. Şimdi birbirine prensipleri olduğu için hani ne yapacağını şaşırıyor. Yani öyle bir şey olamaz yani. İstese de yapamaz. Sadece bir laf oyunu.
Önce kendine baksın, dönsün kendine baksın o. Tayyip Erdoğan niye yargılayacakmış ki? Bu ülkeye ne yapmış ki Erdoğan? Her şey çok güzel bence. Türkiye'yi iyi yere götürüyor yani.
Tayyip Erdoğan bizim başkanımızdır. Başkanımızı seviyoruz. Halka yardımcı oluyor. Fakire fukaraya sahip çıkıyor. Biz de bunu görüyoruz. Erdoğan'ı kötüleyenler onun düşmanıdır.
Vatana ihanet nedir biliyor musunuz? Vatana ihanet şudur. Bayrağımıza karşı, namusumuza karşı birileri göz diker. Ondan dolayı ben de dahi olsam asalım bunu, şu Taksim Meydanı'nda asalım. Ama öyle bir durum yok. Nasıl oluyor mesela? Vatana ihanet nasıl oluyor efendim? Bunun bir açıklamasını yapsınlar. Biz de onların yanına gelelim. Ben AK Partili değilim ama şunu söylüyorum ben. Benim namusuma, sancağıma, vatanıma birisi gelir göz diker. O zaman ben de dahi olsam bile Onu yargılayalım. İstediğimiz gibi yargılayalım. Ama böyle bir durum nerede var efendim? Şu anda herkes istediği gibi hayatını yaşıyor. Yani bugün sokakta giden açıkta özgürce yaşıyor. Ama bu İslam'a olan bu saldırı neden ya? Ya bu İslamcılardan nedir bu ülkenin yani şey yaptığı? Ne zararı görüyorsunuz ya? Bu İslamiyet'ten yani ne zarar görüyor bu insanlar ya? İslamiyet aslında hoşgörü dinidir. Kimsenin örf ve adetlerine karışmıyor. Ama neden yani bize, biz bu ülkede nerede yaşayacağız ya? İnne dine indallahil İslam diyor ayet-i kerimede. Ne demek istiyor bu? En güzel din diyor İslam'dır diyor. Onun dışında diyor olan bir dinler sapıklıktır. Bakınız ben şu anda elimdeki şeylere beraber Şoparlar Mahallesi'ne gidiyorum. Orada dağıtım yapacağım. Oradaki insanlara da teşvik ediyoruz. Çocuklara veriyoruz. Ramazan bereket bir ayıdır. Her Ramazan'da insanlara böyle saldırıyorlar. Bakın buyurun siz de alabilirsiniz. Buyurun. Alın efendim alın. Ya ikramınızı geri çevirmeyin buyurun. Biz insanlara infak ediyoruz. İnsanların hidayetine vesile olmasını istiyoruz. Camilerdeki ezan susarsa, bayrağımız inerse, namusumuza göz dikilirse, inanın ki yukarıdan başımıza var ya taş yağar taş.
Hayır, onu kimse yapamaz. Kimse onu öyle bir şey yapamaz. Tayyip Erdoğan'ın aslı belli, asaleti belli, sülalesi belli. Onu kimse yapamaz. Memleketi belli adamın. Niye onun için yapıyorlar? Tayyip Erdoğan her yere yatırım yaptı, her yere yatırım yaptı. Biz Karadenizli olaraktan sesimizi hiç çıkarmadık. Karadeniz'de eşek çıkmayan yollar var. Yapamazlar onu. Hayır. Tayyip Erdoğan'ı bilen biliyor. Allah razı olsun ondan. Onu seviyoruz, saygı, baş tacı o. Onu o alacağı yerden alır oylarını.